Bravo çocuklar, bravo.
Bravo, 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 bravo. Bravo.
Ha, ya önüne çek. Yüzüne doğru.
Ben de değerli ilçe başkanımıza bu güzel sözlerinden dolayı huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sayın İlçe Başkanım, saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, kıymetli basın emekçileri, güzel Edremit'imin güzel insanları, bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan arkadaşlarım ve canım ailem. Hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Henüz bir lise öğrencisiyken 14 yaşımda tanıştığım Edremit İlçe Başkanlığı önünde sizlerin katılımıyla ilçe başkanlığını adaylığımı açıklamaktan büyük bir gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. Çocukluğunu ve gençliğini bu sokaklarda geçirmiş bir kardeşiniz olarak örgütün bana vermiş olduğu bu görevin omuzlarımdaki ağırlığını bilincindeyim. Kendimi, partime, ülkeme, yaşadığım şehre sorumlu hissederek sizlerden ve örgütümden aldığım destekle bu yükü büyük bir şevkle omuzlamaya talip oluyorum. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, güçlü bir ilçe örgütünü sağlamak ancak her bir üyenin kendisine yer bulabileceği, birlikte çalışan, birlikte mücadele eden, birlikte öğrenen bir yapıyla mümkündür. Bununla birlikte güçlü örgüt, kentin sorunlarına duyarlı, seçmenin taleplerine kulak veren ve partinin ilkeleri doğrultusunda bu talep ve sorunlara yönelik politikalar üreten, çözüm oraya arayan ve sonunda da çözüm bulan bir mekanizmadan ibarettir. Hiç şüpheniz olmasın ki bu mekanizmayı baştan sona dizayn etmek ivedi görevimiz olacaktır. Sevgili dostlarım, bundan böyle büyüğünden küçüğüne herkesin ilçe başkanı olacağıma, örgütün sesine kulak verip ben olgusunu bir tarafa bırakıp üyelerimizin her biriyle hep birlikte el ele, yürek yüreğe bu görevi layıkıyla yerine getireceğime şeffaf, çoğulcu ve hesap verebilen ama bunun yanında vatandaşın hakkının da hesabını sorabilen, talimat almayan hür bir yönetim anlayışına hakim kılacağıma huzurlarınızda söz veriyorum. Edremit ilçe örgütümüzü ilimizde parmakla gösterilecek bir örgüt haline getirmeyi, herkesle barışık olmayı, bir grup veya birileriyle anılmamayı, ötelememeyi, ötekileştirmemeyi benimseyeceğime söz veriyorum.
Yaklaşan yerel seçimlerde şehrimizde yeniden partimizin bayrağını dalgalandırmaya, bu süreçte yerel yönetimlere talip olacak arkadaşlarımıza hukukçu kimliğim ve hakkaniyet ilkeleri doğrultusunda her zaman adil, eşit ve şeffaf yaklaşımımdan taviz vermeyeceğime söz veriyorum. Aldığımız ilke kararları doğrultusunda ben ve yönetim kurulunda görev alacak arkadaşlarımın yerel yönetimlere adaylığının söz konusu olmayacağını, bu sebeple yönetim kurulundaki görevlerimizi asla ve asla terk etmeyeceğimizi de altını çizerek belirtiyorum. Saygıdeğer yol arkadaşlarım, tüm bu açıklamalarımı bana partime olan sevgimi, sosyal demokrat dünya görüşümü, Atatürkçü kimliğimi ve Cumhuriyet'in temel ilkelerini aşılayan ve bu mirası bırakan geçmiş dönem ilçe başkanlarımızdan babam merhum Bekir Yalçıntaş'a ithaf ediyorum. Ve sözlerimi Nazım'ın şu dizeleriyle sonlandırmak istiyorum. Eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok, biz kazanacağız. Ve kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Sevgiyle kalın, saygılar, sevgiler.